Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Manyas'tayım, Kızıksu'dayım. Çok güzel, çok büyük bir köydeyim. Burada 2-3 tane market var, fırın var, kalabalık büyük bir köy. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. 534 metrekare tapuda avlulu ev yazan bir yerdeyim. Bakın kaldırım taşı döşeli yolumuz. Yan yolu da var. Burada da ön tarafta da yolu var. 3 yol ağzında çok güzel bir parsel arkadaşlar. İçerisinde bakın böyle 100 metrekare çelik çatılı bir ev var. Şimdi arkadaşlar size bu evin içinde bütün detaylarıyla birlikte anlatacağım, göstereceğim. İki tane girişi var. Buradan da var, ön taraftan da var. Burası arkadaşlar bahçe girişi. Bahçemizde yok yok her şey ekilmiş. Bakın önce size bahçeyi göstereceğim. Bahçemizin sağ tarafında biber ekilmiş. Çok güzel burada bakın. Acur mu diyorlardı bunlar abi? Acur biberi mi? Değil mi? Acı biber. Çok güzel arkadaşlar. Biberler var. Hemen burada yabani ördekler var. Bakın. Yabani ördeklerimiz var. Ördekler de çok güzel. Hemen bu tarafta da arkadaşlar tavuk, horoz var. Bakın bahçede. Çok güzel. Köşe parsel olması harika arkadaşlar. 3 yol ağzı. Hemen bahçenin bu tarafında da mısır, domates, üzüm asması var. Bakın orada bir yer bile yapılmış. Altında oturup akşamları çay içebilirsiniz. Ev arkadaşlar 2+1 mesela. Ne abi? Ha, artezyen.
Artizyenimiz de var bahçe sulamaya.
Evet, hemen onu göstereyim arkadaşlar. Bahçe sulamak için artezyenimiz de var. Bakın burada kendi suyu var yerin. Evet.
Şimdi arkadaşlar her yerde valla biber, domates, mısır. Şimdi evin içine doğru gidiyorum değerli izleyiciler. Bunlar ne yenge?
Onlar tarhana.
Ha, tarhana.
Kışlık.
Çorba yap.
Ha, kışlık tarhana. Şimdi arkadaşlar bakın burada da girişimiz var. Biz diğer taraftan girdik. Hemen şöyle evin içine doğru gidelim. Çelik kapı var arkadaşlar. Bakın sineklik var. Hemen girişte bir salon karşılıyor bizi değerli izleyiciler. Bu tarafta ise mutfak mı burası?
Mutfak, mutfak oda.
Burada bir mutfak var. Bakın arkadaşlar. Burası yine yola bakıyor.
Belediye gösteriyor.
Burası
Belediye gösteriyor karşıda.
hangisi belediye? Şu mavi bina mı?
Parkın olduğu yerde öte yana.
Ha, şurada park gözüküyor.
Bak.
Orası belediye meydanı. Eski belediye.
Eski belediye, düğün salonu falan hepsi orada.
Eski belediye. Aha. Düğün salonu, marketler. Hemen burada bir de televizyonumuz var arkadaşlar. Bakın. Mutfak, oturma odası bir arada. Burası salon dedik. Şimdi bir yatak odası var arkadaşlar bu tarafta. Hemen bakın böyle. Şöyle de değerli izleyiciler. Burada da bir tuvalet banyomuz mevcut. Bakın burada lavabosu var. Yani toplamda 1, 2, 2 artı 1 gibi yani salon mutfak bir arada. Karşı tarafta da bölünse bir oda daha olur tabi.
Bölünse bir daha olur.
Şöyle dönelim. Karşı tarafta da bir misafirhane var. Burası da misafirhane gibi değil mi yenge?
Deprem evi diye geçiyor.
Deprem evi diye. Hemen orayı da böyle kısa bir gösterelim değerli izleyiciler.
Orası biz boşalttık da orası aslında dayalı döşeliydi de.
Hı hı. Yine burada arkadaşlar bir mutfak, yine bir tuvalet ve bir de yemek masası var. Tekrar ekstra bir odada burada var. Sevgili izleyiciler bu evi
Döşemeciye gitti koltukları. Orası da evet.
koltukları döşemeciye gitti. Şöyle bizim arkadaş uçuruyor abi, sen tutar mısın? Beni görse yeter. Sevgili takipçilerimiz, Kızıksa'daki bu müstakil yer evimizi alırsanız hem burada kendiniz kalırsınız, eşiniz dostunuz geldiğinde de burada misafir edebilirsiniz.
Güneş enerjisi var.
Bahçede güneş enerjisi su ısıtmak için bahçede güzel bir hamak falan var. Bakın arkadaşlar.
Şöyle döndürelim.
Çok güzel, çok kullanışlı. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Telefon numaram 0536 930 32 82. Ben TÜRKAY YETKİN. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.